Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Market Simulator oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Ve şimdi bunu alalım. Ne yapıyorsun abi, önüne baksana ya. Allah Allah ya. Ve şunu aldık. Ve şunu çöpe atalım. Ve dükkanı açalım. Aa, fiyatını koymadık. Ben çok iyi bir esnafım. Ya açalım. Gel abim, gel abim, gel abim, gel gel gel. Yok mu dükkana giren? Bedava, bedava, bedava. Abim bedava, gel abim. Abim bedava, bedava. Abla, abla. Abla, abla. Özellikle sen gel abla, nereye gidiyorsun? Geldim abim. Abi bir tane bir kutu alsana ya. Yeterli midir? Yetmiyormuş. Yok abi, olmaz. Tamamdır. Abi kadına ne bıraktın ya? Abla benden olsun abla. Benden olsun abla. Siz bilirsiniz. Sağ olun ablam. Enayilerden iyi topladık. Al. Al. Başka başka al. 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 Ekmek lazım olur. Yeterli değil. Abi, abi yünüm kalmadı, gider misin abi? Bedavaya dağıttım abi, gider misin? Abi neye bakıyorsun amına? Kargolar geldi. Bu ne amına? Yeni geldi, yeni geldi, yeni geldi. Daha yeni geldi, yeni geldi. Kargo beş saniyede getirdi. Ve bir tane daha koyalım. Şşş. Ve koyalım.
yirmi dakikalık çekeceğim abla. Bu ne? Uy. Arkadaşlar bunu alıp geleceğim. Ben çok uyguna satıyorum. Yok. Teşekkürler. Teşekkürler. Uy abim al abim al abi. Bekleyin be lanet olasılar. Çok yavaş çalışıyorum arkadaşlar, ben de farkındayım. Hadi bunları alalım. Vay vay. Bir tane nerede abim ya? on tane alır senin gibi yap. Hadi öyle olsun. Bir tane nerede ya? Benden olsun abla. Tamam, keyfim bilir. Bu ne la oğlum? T P V. Tamamdır. Tamamdır abi. Abla benden olsun. Sizden pay almam abla. Yeni. Hadi abla görüşürüz. Ve seviye atladık. Merhaba abla. Görüşürüz. Ve on üç elli dört tamamdır. Ve sekiz otuz dokuz tamamdır. Abla hoş geldin. Abla bir aya konuşabilir miyiz? Nereye gidiyorsunuz? Eve mi? Seni bir gün alacağım. Seni bir gün
Altın olsun ablam, tuttuğun muradına ersin ablam.
Ama bana duygu sömürüsü yapma.
Ama
alacağım. Ve alalım bunları da. Bu enayi niye dükkanı bana sattı? Dünya kadar iş oluyor ya. on dolar. Abla seni iki kez görüyorum, seviye atladım. Bu ne oğlum, ne kupası oğlum, ben kupa mı kazandım?
Görüşürüz. Tamamdır. Peki. Aha, seviye atladık. Abla hepsini alsana. İşte. İnsan teşekkür eder ya. Allah ya. Deli edecek, deli edecekler beni. Ne ne ne? Çileğe ne yapacaksın abla, git manavdan al. Pasal var abla, pasal diye bir şey var, git ondan al. Ya haftaya gelecek abla. Sayalı ürünler satmıyoruz. Merhaba abla. Nasılsın, iyi misin? Ortak olalım mı abla, ortak? Tamamdır, günü bitirdik. He. beş yüz doksan dolar kazandık. Ve ben anlamıyorum Türkçe. Bu ne anlamı? Olur, alayım böyle. Lan geldi lan. Hoş geldin. İşte bu be, işte bu. Seni bir gün alacağım dedim be. Konuşalım. Ne diyor bu? Türkçe yok mu? Bunu Türkçe yapsak. İnşallah telif yemeyiz de. Şimdi bunun dil değişikliği yok herhalde. Vallahi hiç anlamadım. Bu nedir yani? Ne diyor ki? Gitme. Abla şaka yaptım, gitme abla. Nereye gidiyorsun? Ha. Abla sen gidebilir misin? Ekmekleri koyalım.
Bu ne oğlum? Ha, oldu. Arkadaşlar kupa kazanacağız. P U B G videosu gelmesini istiyorsanız bin like. Ne bin like? beş tane de yeter. beş like atmayı unutmayın ve ürünler alacağız. Bu ne oğlum? E, e bundan alsam beş yüz aldım. Neye koyacağız bunu? İçine mi? Bayi sitesi mi olacağız oğlum? Kupon var mı? Kupon, kupon da yap. Uy, oynayabilir miyim? Ben oynayamıyormuşum. Fiyat belirliyor muyuz? Yoksa otomatik geliyordur. Biz payalayı bitirelim. Bu niye? Bu burada kalsın oğlum. Ben almıyorum arkadaşım ya. Hadi alayım. Başka başka. Birisi. Bir şey yok ki oğlum. Ha, muz. Al. Çok seveyim, al al al. Hepsi bana değil mi? Oo, en sevdiğim. Ne oluyor oğlum? Dükkan benim değil mi oğlum? Oo, le kola, le kola varsa alayım. La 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 çamına koyayım. Tamamdır. Ve ürünlerimiz geldi. Abla yardım eder misin abla? Ha, sen avukat mısın? Bir gün yardımımıza düşeriz abla. Buna ayağını versene. Lazım olur bir gün abla, ondan diyorum. Peki keyfin bilir. Hadi gidelim. Boş yere peşinden gittim. Çocuğu seni. Bunu alabiliyor mu? Alamam. Uş, en sevdiğim. Koyalım. Çok uyguna sattım. Satıyorum ben. Zaten benim buzdolabım var. Niye aldım ki yani? Ben bu oyunun görevini tamamladım. Bari bunda indirim yapacağım.
Uyguna satsam da bana gelecek. Pahalıya satsam da bana geliyor. Abi ne yapayım? Hadi bunu pahalıya satayım. Chipsler hayatında görmemiş böyle kalite. Arkadaşlar, arkadaşlar. Tamam. Mandalina sevmem. Bunu da çok kal etmeyelim. Bugün de bitsin ve video bitecek. Zaten izleyen max beş saniye olacak. Bu saate kadar izleyenler varsa ben onları videoma almak istiyorum. Ben onların elinden öpmek istiyorum arkadaşlar. Ama olmayacak. Ben ne biliyorum, sıfır izlenecek. Var mısınız iddiaya? Kimse bu saate kadar izlemez. Ben de biliyorum arkadaşlar. Seni bir gün geri alacağım. Süpermarket. Sesim kötü gelmiyordur inşallah. Ya da sesim kapalı değil. Kapalı olsa ayvayı yedim. Bir saat bir de onunla uğraş. Arkadaşlar ben size on dakikalık video gelebilir ama ben on beş saat uğraşıyorum arkadaşlar. Abi sen bir şey almadın. Bu ne oğlum? Senin gibi adama yakışır mı bir tane ya? Yakışırmış. Seni bütün kızlara söyleyeceğim sana. Hayır. Hırsız hırsız. Bakayım bakayım. Bir şey çalmadın değil mi? O mahallemiz de varmış. Niye git demiyorum? Lanet olası gidemiyorum. Oh ben buna gideyim abi. Gösterdiğindeymiş. Yok ben ikincisi de istemiyorum, vazgeçin. Nereye gidiyorsunuz? Çocuklar nereye? Gidin amına koyayım. Oho abla seni on defa görüyorum. Ortak olalım dedim sana abla, olalım mı? Bir tane chips nedir yani? Ortak olalım, her gün bir tane al. Tam ortak olalım, git al. Heh, böyle gelin abi.
Saat sıfır otuz beş ve ben yorumlarda yazın. Bu saate kadar izleyenler yazsın bakalım. Onu videoma alacağım. Onu onunla P U B G oynayacağım. Abla gel çalışan ol. Gel çalışan ol. Pembe nedir ya? Pembe nedir arkadaşım ya? Konuşmuyor da tipsi. Abla neye bakıyorsun oradan? Abla bir şeylerle ayaklı. Abla bir kilo alsana yani. Üç tane nedir ya? Hızlı olun arkadaşlar. Seri olun. Abi batıldınız biz ya. Batıldınız. Hep kart mı oluyor? Abla ortak olalım. Hala geçerli mi? Yanında gidecektim ama gidemiyorum. Hadi hadi Allah. Bunlar nedir lo? Siz neye yerleye benim malımı atıyorsunuz? Yes. Ben alacağım bir gün ikinizi. Lazımsınız. Bayan olmasa biz ne yaparız abi ya? Bu mu? Bu, bu, bu çok tanıdık birisine benziyor. Enelci. Abi <laughs> benzemiyor mu amına koyayım? Abi, abi paya, abi dükkanımı alsana sana satayım abi. Anne siktir. Arkadaşlar bizden de bugünlük bu kadardı. Kapanışsa tamamdır. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Ne çöpünü atıyorsun? Senin gibi vay sen o yasbı. Sen burada kalmadın mı? Ez. Neye bakıyorsun lan? Ne göstermiyorsun? Amına kodumun. Hemen cebine de alayım. Bu attığı için videoyu burada kapatıyorum. Görüşürüz.